Varlık ve hayat onun rahmetinin eseridir. Bütün kainata Allah'ın arşından hayat ve vücut dağıtılmaktadır. Nasıl ki Allahu Teala'nın arştan bütün insanlara vücut ve hayat veriyorsa, manevi hayat da yalnız ve yalnız rahmeten lil alemin olan Allahu Teala'nın Resulü Ekrem Muhammed Aleyhisselam'dan gelir. Yani bir kimseye manen verilmişse Allahu Teala'nın nuru olan Resulullah Aleyhisselatu Vesselam vasıtasıyla verilmiştir. O manevi hayat kaynağından hayat suyu gelmedikçe kişide hayat zaten olmaz. Ayet-i kerimede de şöyle buyurur. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Fatiha birinci ayet. O Rabbil alemindir. Alemleri o yaratıyor. İşte o insanoğlu zannediyor ki kendisi var. Ona bakmaya çalışıyor. Ne kadar ters bir durum. Halbuki gerek insan gerek kainat yalnız bir perdeden ibarettir. Perdeyi kaldır, o var. Perdeye ol diyor, perde oluyor. Yaratan odur. Yani o işte, sen dışta. Sen dıştasın, içtekini aramaya, perdede onu görmemeye çalışıyorsun veya görmeye çalışıyorsun. Bu da mümkün değildir. Sen bir perdeden ibaretsin. Kainat da bir perdedir. Perdeyi kaldır. O var o. Aleykümselam Emre. Perdeyi kaldırabilenlere aşk olsun diyelim. Ve bunlar her ne kadar okunsa, anlatılsa Allahu Teala'nın hakikati duyurulmadıkça bilinmesi de mümkün değildir. Çünkü anlatılan şeylerle irfan husule gelmez. Anlamayacağınız halde bunları sizin niçin anlatıyoruz? Allahu Teala Furkan Suresi Şerife'nin elli dokuzuncu ayeti kerimesinde nihayetinde şöyle buyuruyor. Bunu bir bilene sor. Bunun gerçekten böyle olduğunu sana anlatacaktır diyor Furkan elli dokuzuncu ayet. Yani bu inceliklere vakıf olanlar vardır. Böyle bir kimseye de uy ve yolundan git diyor. Bu ayeti kerimede vahdet-i vücudu doğrudan doğruya hem beyan ediyor hem de size açıklıyor. Allahu Teala bu sırrı ilahi dilediğine bildiriyor ve dilediğini bildirdiğini de beyan ediyor. Yani onlar bunu biliyorlar ama isterseler açıklarlar, isteseler açıklamazlar. Bu onlara kalmış bir şey. Nitekim ayeti kerimede şöyle buyurur. Gaybı bilen odur. Gizli bilgisini kimseye göstermez. Ancak razı olduğu elçiye gösterir. Çünkü o bunun önüne ve arkasına gözetçiler ve koruyucular koyar. Cin suresi yirmi altıya yirmi yedi. Ancak dilediği kuluna dilediği kadarını bildirir. Onun dışında mahlukun hakka ait bir bilgisi yoktur.
Allahu Teala Nebiye vahiy vasıtasıyla, veliye ise ilham vasıtasıyla dilediğini ilka eder. Muallimi ise Hazreti Allah olduğu için o ona öğretir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyurur. Sizden önce gelip geçen ümmetler içinde Allahu Teala tarafından kendilerine ilham olunan insanlar vardı. Eğer ümmetim içinde de böyle bir kimse varsa o da şüphesiz Ömer'dir buyurmuşlardır. Buhari'de geçer. Demek ki kendi zamanında Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz zamanında Hazreti Ömer radıyallahu anhüma bile ilhamata düçar olan bir halifeydi. İlhamdan hasıl olan ilme de ilmi ledun derler. Yani vehbi ilim derler. Bu husus Hazreti Ömer radıyallahu anh'a şamil olduğu gibi ümmeti Muhammed'in arasında kıyamete kadar da böyle daima bulunacaktır. Kıyamete kadar böyle zevatlar gelecektir ve gidecektir. Bu hadisi şeriften görülüyor ki Allahu Teala bu hakikati ancak dilediğine bildiriyor. Bu esrarını yalnız onlara duyurmuş ve yalnız onların bilebileceğini buyurmuştur. Hulasa olarak arz edelim ki kim bilir? Bunlar bilir. Nasıl bilir? O bildirdiği için bilir ve bilen de bile bile konuşuyor. Demek ki bildirdiği kimseler var ve size bildiriyor. Bildirdiği kimselerin olduğunu bildirmek için de bunlar size söyleniyor. Bunu ancak bildirdiği kimse bilir. Bildirdiği kimsenin dışında isterse alim olsun hiç kimse dahi bilemez. Furkan Şerife'yi Furkan Suresinin Şerife'nin elli dokuzuncu ayetinde, kerimesinde Allahu Teala bu hakikati bilenlerin olduğunu haber vermekte. Ve ben de size bildiriyorum. Demek ki bildirdiği kimselere bildirilen her şeyi biliyormuş. Yani o piyasada bilen bilmez, gören görmez mevzusu değildir arkadaşlar. Bilen bildiğini söylemese, duyan duyduğunu söylemese biz bu kadar neyi konuşacağız o zaman? Öyle bir mevzu yok yani.